Evet arkadaşlar, herkese selamlar. Arkamda da görmüş olduğunuz gibi yine Mercedes-Benz teslimat holündeyiz. Arkamda Best Van'ın yeni aldığı pembe renkli meme kanserine dikkat çekmek için, farkındalık yaratmak için yollara süreceği aracıyla birlikteyiz. Görmüş olduğunuz gibi aracımızın bu şekilde bir dizaynı var. Burada erken teşhis hayat kurtarı şeklinde bir yazısı var. Arkada da Best Van'ın meşhur kedisi var. Araç gördüğünüz gibi dıştan, yani Travego 16, sadece kaplaması pembe yapılmış bir kaplama. 2022'nin sonuna kadar bu şekilde Diyarbakır Van, Van Diyarbakır'da hizmet verecekmiş ve her seferinde de meme kanserine erken teşhisi vurgulamak için de bir farkındalık, bir dikkat çekmek amacıyla anonslar olsun, işte yolcular olsun bilgilendirmeler yapılacakmış. Şimdi dilerseniz aracı öyle bir gezdireyim size. Bir farklılık yok araçta, yani kaplama haricinde. Aracın içi vesaire aynı, sadece birkaç tane kamera eklemesi vesaire yapılmış. Dilerseniz şimdi aracın etrafında görüşmek üzere.
Saygıdeğer konuklar, Best van firmasının ve Mercedes-Benz Türk Bayi Konumu'nun Sayın Yöneticisi Fevzi Bey, değerli basın mensupları hoş geldiniz. Bizim için çok anlamlı, önemli ve renkli bir günde 20 küsür senedir teslimat holünde binlerce araç teslimatı yaptık. Ama bu gerçekten çok farklı. Gözlerinizdeki ışıltıyı görüyorsunuzdur herhalde. Farklı bir ışıltı bu. Dolayısıyla hoş geldiniz. Çok mutluyuz böyle bir günde beraber olmaktan. Faaliyetlerine başladığı günden beri bizim de göz bebeğimiz Best van firmamızın. Normal bir araç teslimatı değil bu. Farkındalık yaratan çok anlamlı, önemli ve değerli bir işbirliğiyle bize öneri olarak getirdiği ve hayata geçirdiğimiz bir proje bu. Bir farkındalık projesi bu. Dünyada en değerli varlıklar kadınlar. Kadınlarımızın bu farkındalık, meme kanseri farkındalığıyla ilgili böyle bir projeyi İrem Hanım bize getirip önerdiğinde büyük mutluluk duyduk, büyük heyecan duyduk. Ve dedik ki biz hazırız. Siz araçlarınızı alıyorsunuz, istediğiniz renkte, istediğiniz projeye hep beraber, nicelerine beraber yaptığımız gibi biz hazırız dedik. Bugünleri de gördük. Şimdi ben bu kadar güzel kadın buradayken bu anlamlı günde kadınlarımıza sözü vermek istiyorum.
Dolayısıyla çok uzatmadan günün anlam ve önemine binaen sözü değerli kadın çalışma arkadaşlarıma ve İrem Hanım'a devredeceğim. Hepinize tekrar hoş geldiniz diyerek sahneye ikinci el kamyon ve otobüs satış direktörümüz Didem Hanım'ı davet ediyorum.
Saygıdeğer misafirlerimiz, hoş geldiniz. Sevgili Best Van firmasının sosyal anlamda bir faydaya imza attığı için bugün çok mutluyum. Bildiğiniz gibi bu ay meme kanserini bilinçlendirme ve farkındalık ayı. <clears throat> Meme kanseri erken teşhiste hayat kurtarır. Bu ayın önemini vurgulamak ve toplumu bilinçlendirmek amacıyla Best Van firması bizden pembe bir otobüs sipariş etti. Bu şirin pembe otobüs Ekim ayı boyunca Diyarbakır-Van hattında hizmet verir. Kadın yolcularımıza duyurmak isteriz. Bu fırsatı kaçırmayın. Bu sayede kadınlar tarama testi imkanına erişeceklerdir. Bu fırsatı yaratan Best Van firmasına ve İrem Hanım'a bu anlamlı hizmet için tekrar çok çok teşekkür ederiz. Sözü Kurumsal İletişim Müdürüme Miray Hanım'a bırakmak istiyorum. Sağ olun.
Çok teşekkürler Didem Hanım. Değerli konuklar, sevgili basın mensubu dostlarımız, öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Bizim için bugün çok anlamlı bir gün. Özellikle biliyorsunuz marka olarak bizim için kadının yeri ve rolü her zaman çok büyük olmuştur. Kadının sosyal hayattaki yeri için her zaman katkı sağlamaya, fayda sağlamaya çalışmışızdır. Bugün de değerli paydaşımız Best Van aslında her şeyin başı sağlık diyerek bizleri çok güzel bir projeyle bir araya getirdi. Dolayısıyla bu güzel düşünceleri için öncelikle kendilerine yürekten tebrik ediyorum. Bu projenin de amacına ulaşmasını gönülden diliyorum. Çok güzel ve örnek bir davranış. Meme kanseri farkındalık ayı için amacına ulaşacağına inandığım bir proje. Çok teşekkür ediyorum tekrardan ve sözü Kamyon Satış Sonrası Hizmetler Pazarlama Müdürümüz Mehtap Hanım'a bırakıyorum.
Değerli konuklar, sevgili misafirler, ben de diğer arkadaşlarımın söylediği gibi bugün burada Olmaktan dolayı, bu değerli organizasyonda burada olmaktan dolayı çok mutluyum. Değerli paydaşımız Best Van'ı bu duyarlı çalışması için gönülden tebrik ediyorum. Meme kanserinde erken teşhis gerçekten tedavi açısından çok önemli, çok değerli. Pembe otobüsümüzün yaratacağı farkındalıkla birlikte birçok kadının bu süreçte hayata tutunacağına inanıyorum. Pembe otobüsümüzün değerli Best Van'a hayırlı olmasını diliyorum. Çok teşekkür ediyorum, sağ olun. Sözü Sade Hanım'a bırakıyorum.
Evet, merhabalar saygıdeğer konuklar, Best Van ailesi ve Konumon ailesinin değerli yöneticileri, değerli basın mensupları. Biz sizlerle burada daha önce birçok sayısız teslimat törenine imza attık. Hep birlikte burada hepsinde bizi yalnız bırakmadınız, buradaydınız. Bugün bir tık daha anlamlı, aslında belki teslimat törenlerimizde şimdiye kadar yaptıklarımızın en anlamlısı için burada toplanmış bulunuyoruz. Hepinize geldiğiniz için çok teşekkür ediyorum. 2004 yılında Dünya Sağlık Örgütü meme kanserinde erken teşhis ve tedavinin önemini vurgulamak için Ekim ayını meme kanseri bilinçlendirme ve farkındalık ayı olarak belirledi. Bu ay içerisinde yapılan aktivitelerle, projelerle aslında gerek dünyadaki gerek ülkemizdeki kadınlar farkındalık kazandı, bilinçlendirildi ve belki de, belki de değil aslında birçoğunun da erken teşhisle ve devamındaki tedaviyle birlikte hayatları kurtuldu. Bugün Best Van ve Genç Birikim Derneği ve Onko Sev Derneği buradalar ve çok güzel bu konuda bu projelere bir yenisini ekliyorlar ve bir işbirliğine adım atıyorlar birlikte. Biz de firma olarak, Mercedes-Benz Türk olarak bu işbirliğine bir katkı sağlamak istedik ve bugün bu özel teslimat törenini organize ettik. Bu otobüsümüzü yanında görüyorsunuz. Travego 16 2+1 teslimatını İrem Hanımlara yapıyoruz. Ve güzel bir tasarım yaptık. Üzerine kocaman erken teşhis hayat kurtarır yazdık. Bu otobüs bir yıl boyu, bir yıl değil yıl sonuna kadar yollarda olacak ve geçtiği güzergahlardaki kadınlarımızda bir farkındalık yaratacak. Biri bile belki görüp yani bu hastalıktan muzdarip olabilecek bir kadınımız bile gidip tedavi olursa ve hayatı kurtulursa ne mutlu hepimize. Bu gösterdiği duyarlı davranış için Best Van ailesine, çok değerli projenin fikir annesi olan İrem Bayram'a, firmam, ülkemiz ve bir kadın olarak bizzat ben çok teşekkür ediyorum. Bu özel otobüs hakkında daha fazla bilgi vermesi için Best Van CEO'su Sayın İrem Bayram'ı sahneye davet ediyorum. Çok teşekkürler, saygılar.
Değerli konuklar, hepiniz hoş geldiniz. Ben sözüme aslında Leonardo da Vinci'nin bir sözüyle başlamak istiyorum. Rotanızı bir yıldıza sabitlerseniz hiçbir fırtınadan etkilenmezsiniz. Biz de 1989 yılından beri rotamızı Mercedes'e, Mercedes'in yıldızına sabitledik ve onlarla beraber gün geçtikçe hizmet kalitemizi arttırıp güvenli yolculuklar yapmaya, güvenli ve konforlu yolculuklar yaptırmaya devam ediyoruz. Bugün bir daha anladım ki aslında ne kadar doğru bir seçim yapmışız, ne kadar güzel bir aile olmuşuz her şeyden önce. Harika bir organizasyon, özellikle otobüs satış ve pazarlama ekibine, departmanına çok teşekkür ediyorum. Emeklerinize sağlık. Bu yıl Best Van olarak biz yatırımını genel anlamda filosuna yapan bir firmayız. Filomuz ne kadar güçlü olursa, filomuz ne kadar genç olursa o kadar mutlu yolculara sahip olacağımıza inanıyoruz. Ve bu yılda 2022 yılında da 7 otobüs alımı gerçekleştirdik ve bugün dördüncüsünün teslimat törenindeyiz. Ve diğer tüm teslimat törenlerinden farklı olarak başta biz kadınları, bizden sonra da hayatında meme kanserinden dolayı özellikle kaybedilmiş yakınlar varsa herkesi çok da etkileyen bir gün aslında ya da diğer kanser türlerini. Geçtiğimiz Mayıs ayında Muş'ta onkoloji günlerinde burada aranızda olan, beni de bugün burada yalnız bırakmayan Genç Birikim Derneği'nin başkanı Salih Yüce Beyefendi'nin bir organizasyonuna katıldım. Organizasyonda geçirilmiş yaşam öykülerini dinledik. Yaşanmış olayları o kadar güzel anlattılar ki o dünyanın en güçlü kadınları. Ben de bazen çok yoruluyorsun diyorlardı. Ben de çok yorulduğumu zannediyordum o güne kadar. Biz hiçbir şey yapmıyormuşuz. Hem bir taraftan hayatla mücadele edip, yaşamla mücadele edip, hem bir taraftan da insanları kurtarmaya kendilerini adayan çok güçlü kadınlarla tanıştım. Yine onlardan bir tanesi de burada şu anda. O proje sonrasında dedik ki biz ne yapabiliriz? Best Van olarak biz nasıl bir kişiye ulaşabiliriz? Nasıl bir kişiye erken teşhis koydurup da hayatını, hayatları kurtarabiliriz dedik. Sağ olsunlar Salih Başkanım, Mercedes-Benz işbirliğiyle çok güzel bir projeye imza attığımıza inanıyorum. Yıl sonuna kadar otobüsümüz Mercedes-Benz'in özel olarak dizayn ettiği, Bu görmüş olduğunuz giydirmeyle yollarda olacak. Yollarda her seferinde biz erken teşhisin önemini anons edeceğiz. Yakalarımızda her seferinde pembe kurdelelerimizle sefere çıkacağız. Ve bir deniz yıldızı da kurtarırsak kârdır diyeceğiz. Sizlere çok teşekkür ediyorum. Bugün burada olduğum için çok mutlu ve çok heyecanlıyım. Umuyorum ki amacımız, misyonumuz, niyetimiz de bir olur ve de güzel sonuçlar doğururuz ve de güzel örnek oluruz. Belki önümüzdeki yıl ulaşım sektöründe çok daha fazla pembeleri, çok daha fazla farkındalık hareketini görürüz diyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Değerli İrem Hanım'a ve yöneticilerime anlamlı konuşmalar için çok teşekkür ederiz. Sizleri fotoğraf çekimi ve hediye takdimleri için erken teşhis hayat kurtarır yazılı aracımızın yanına alabiliriz.
İrem Hanım dün
İrem Hanım, şöyle bir durun. Şöyle bir resim alalım. Şöyle, siz şöyle bir gelin. Geriye doğru gelir misiniz?
Bugün burada yine Best Van'ın bir sosyal sorumluluk projesinde bir araya geldik. Çok teşekkür ediyorum. Ayaklarınıza sağlık. Hoş geldiniz. Ekim ayı Dünya Sağlık Örgütü tarafından meme kanseri farkındalık ayı olarak ilan edildi. Ve her yıl Ekim ayında dünyada farklı etkinliklerle meme kanseri ile ilgili bir tedavi olması gerekenleri ayrıştırma etkinlikleri düzenleniyor. Nasıl oluyor diyeceksiniz.
Bu pembe kurdelaları, pembe etkinlikleri gördükçe bir muayene olma gereği, muayene olmamız gerektiğini hatırlıyoruz. Ve bunun sonucunda da erken teşhisle hayat kurtarıyoruz diyoruz. Biz de Best Van ailesi olarak istedik ki bu yıl Ekim ayında bizim de çorbada tuzumuz olsun ve biz de bu farkındalığa örnek bir proje, örnek bir etkinlik yapalım. Genç Birikim Derneği ve Onkosev Derneği Başkanı Salih Bey'le beraber çıktık yola. Ne yapabiliriz dedik. Daha sonrasında oturduk Mercedes'le konuştuk. Sağ olsunlar bize çok çok destek verdiler ve bugün de inanılmaz güzel bir organizasyon yapmışlardı. Harika otobüsümüzü aldık. Sanırım şunu söyleyebilirim. Bu projenin, bu etkinliğin haklı gururunu yaşıyoruz Best Van ailesi olarak. Bizim için önemli olan biz toplumdan aldıklarımızı topluma geri vermeyi seven bir firmayız. Yaşayan otobüslerimiz var, değerli taşlarımız gibi. Bugün de bu otobüsümüz sadece insanları A şehrinden B şehrine taşımaya hizmet etmeyecek. Biz Best Van'a zaten hiçbir zaman sadece ulaşım misyonunu yüklemedik. Biz yolcularımızın ailesi olduk. Mutlu, güzel günlerimizi beraber paylaştık. Şimdi de aslında bu farkındalıkla erken teşhise sebep olmayı umuyoruz. Çok teşekkür ederim.
İnşallah. Çok teşekkür ederiz İrem Hanım. Çok sağ olun.
Evet arkadaşlar, şimdi görmüş olduğunuz gibi aracı dışarı çıkarttılar. Aracımız bu şekilde pembe kaplamalı, erken teşhis, hayat kurtarır yazılı Best Van. Şu şekilde aracı göstereyim. Aracın zaten farklı bir olayı yok yani açıkçası. Görmüş olduğunuz gibi sadece tatlı bir böyle bir şeyi var. Kaplaması var dıştan. Şu şekilde yandan göstereyim size. Araç bu şekilde yani. Birazdan otogara yolculuk yapacağız. Otogara yolculuk yaparken de gösteririm içini. Yani içinde farklı bir şey yok. Sadece dediğim gibi şu kameralar falan eklenmiş. Onda zaten Best Van kendileri eklemişler kameraları. Mercedes'le alakalı bir durum yok. Görmüş olduğunuz gibi otogara giderken görüşmek üzere. Herkese tekrardan selam arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi araç arkamda. Aracın teknik bir arızası olduğundan dolayı otogara gidemiyoruz araçta. Aracı burada bırakacağız. <laughs> Otogara kendi imkanlarımızla, Mercedes'in imkanlarıyla daha doğrusu gideceğiz. Videomuz bu kadardı. Araçta farklı bir şey olmadığı için içini vesaire göstermedim. Dışından ayrıyetten de konuşmaları gösterdik. İrem Hanım'la da güzel bir sohbet yaptık. Güzel bir soru cevap yaptık. Onlara da çok teşekkür ediyoruz. Araçları hayırlı uğurlu olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.